Sevgili arkadaşlar, çekişmeli konulara yine hoş geldiniz. Bugün çok böyle asırlardır aslında imanlar Hristiyanlar arasında tartışılan bir konuya değineceğiz. O da vaftiz konusu. Vaftiz konusu hakkında aslında imanlar arasında tür tür fikirler, düşünceler vardır. Tabii ki önemli olduğuna hepimiz kanaat getiriyoruz. Çünkü adı Kutsal Kitap'ta geçiyor. Bu birebir İsa Mesih'in buyruğudur. Hatırlayacaksınız Matta 28. bölümünde artık Kutsal Kitab'ın Mesih'in hayatını anlatan bölümlerin sonunda şöyle bir ayet var. Diyor ki İsa, gidin bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin ve onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un adıyla vaftiz edin. Vaftiz edin. Vaftiz etmek ne demektir? Ve bununla ilgili farklı düşünceler ne olabilir? Şimdi mesela bazılarına göre bir imanlı işte iman ettikten sonra vaftiz olması gerekiyor. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un adıyla. Bazıları diyor ki yok, sadece İsa Mesih'in adıyla olmalı. Bazıları der ki yok, işte suya batırarak onu vaftiz etmek lazım. Başkaları yok, hayır, üstüne su serptirsen iyidir, yeterli. Başkaları der ki yok, aslında hatta bebekken vaftiz etmek lazım. Yani küçükken vaftiz ederek bu çocukları, bu küçük canları Rabbin egemenliğine kazandırmış oluyoruz. Yani anlaşılan bununla ilgili farklı farklı düşünceler vardır. Şimdi gelelim Rabbin sözü bununla ilgili ne diyor? Öncelikle şunu belirtmek lazım. Eski Antlaşma'da vaftiz diye bir olay yoktur. Vaftiz ilk defa İncil'in sayfalarında karşımıza çıkıyor. Yani Yeni Antlaşma bölümlerinde. Ve dikkat ederseniz bu vaftiz olayı Mesih'ten önce bile vardı. Mesih'ten önce derken Yahya ile birlikte başlamıştır. Hatta şunu biraz o günün tarihini okuduğumuzda anlıyoruz ki Yahudiler arasında bu yaygın bir arınma töreniydi, bir ritüeldi. Tapınağa çıkmak isteyen herkes, ki biliyorsunuz Yahudiler senede 3 kere Yeruşalim'e gelirlerdi. Orada bir bayramlar kutlarlardı, bayram kutlamalarına katılırlardı. Ve tapınağa çıkmak için önce kendilerini arındırmaları gerekiyordu. Ve bununla ilgili birçok böyle arındırma ritüeli vardır. Ki tapınağın etrafında arkeologlar bunu buldular. Etrafında yüzlerce mikve dedikleri yıkanma havuzları vardır. Bir taraftan merdivenden aşağı iniyordun. Kayadan oyulan bir havuzun içinde yıkanıp öbür taraftan tertemiz olarak çıkıyordun ve temiz ketene bürünmüş bir şekilde artık tapınağa çıkabiliyordun. Öbür türlü tapınağa girmek kesinlikle yasaktı.
Yani yıkanmak, mikve olayı çok çok önemlidir ki zengin Yahudiler mesela Saduki mezhebinden olanların bazılarının evlerine bakılmıştır. Yani arkeologlar incelemişlerdir. Baktılar ki evlerinde dahi böyle bir mikveler vardı. Havuz yani yıkanma yerleri vardı. Çünkü onlar için temizlik derler ya, temizlik imandandır. Ama bundan ziyade yani Tanrı'nın huzuruna çıkmak için temiz olmak çok önemli. En ufak bir kirlilik, en ufak, en basit olarak bir ölü bir köpeğe denk geldin, hemen orada murdar oluyordun. O yüzden gidip yıkanman gerekiyordu. Hani tür tür böyle sebeplerden dolayı Yahudilerin sık sık yıkanmaları gerekiyordu. Sadece dizdikten aşağı değil, yani bedenen yıkanmaları gerekiyordu. Dolayısıyla bu yaygın bir gelenek haline gelmiştir Mesih'in gününde. Fakat bir gün Yahya, Tanrı'nın çağırdığı Yahya ortaya çıkıyor ve çöllerden çıkıp halkı kendine çağırıyor ve onları vaftiz etmeye başladı diyor. Nerede vaftiz ediyor peki? Tapınağın etrafında o kutsal mikvelerde değil. Nerede vaftiz ediyordu? Nehirin içinde, yani Şeria nehrinde vaftiz ediyordu. Bu çok ilginç. Hani bu o dönemki Yahudilerin eminim yani din bilgilerine çok da zoruna gitmiştir mutlaka. Hani Yahya ne demek istiyorsun? Niye insanları bizden alıyorsun, nehire götürüyorsun? Yani bizimki yetmiyormuş gibi. Yani tabii ki Yahudiler için o mikve havuzları için bir sürü kural vardı. Yani din bilginleri, Ferisiler bununla ilgili kitaplarca yazmışlar. İşte akan suyun olması lazım, tertemiz suyun olması lazım ve onu bozan daha birçok şeyler olabilirdi. Ama Yahya ne diyor? Tövbe edin diyor. Tövbe edin, yüzünüzü Rab'be çevirin. Gelin burada nehirde vaftiz olun. Yani bunu yapmakla Yahya şunu aslında belirtmek istiyor. Arkadaşlar dincilik, kuralcılık hiçbirimizi kurtaramadığı gibi bugüne kadar kurtaramayacaktır da. Gelin tövbe edin, yüreğinizi Rabbin önünde huzurunda alçaltın ve burada gerçekten günahlarınıza karşılık yani gerçekten tövbekar olduğunuzu göstermek için vaftiz olmanız gerekiyor. Yani yıkanın. Bu ruhsal bir yıkanma töreniydi. Neden önemli? Çünkü İsa Mesih de Yahya'nın yanına gelip onun eli altında vaftiz oldu. Hatırlıyor musunuz? Şimdi Mesih neden vaftiz oldu sorusu önemli bir soru. Yani eğer bazılarının sandığı gibi vaftiz ile insan kurtuluyor. İşte bazıları düşünüyor ya, vaftiz insanların günahlarını böyle sildiriyor olsaydı o zaman Mesih'in vaftiz olması gerçekten çok saçmalık olurdu. Yani İsa Mesih'in arınması gereken bir günahı dahi yoktu. Dolayısıyla hani vaftiz, suyla vaftiz olmak insanın günahını hiçbir şekilde sildirmiyor. Hiçbir zaman onu ruhsal anlamda yıkamıyor.
Artık o hangi su olursa olsun hiçbir suyun bunu yapmaya gücü yoktur. Kutsal kitapta Mesih imanları olarak şuna inanıyoruz ki bizi ve günahlarımızdan gerçekten temizleyecek olan tek şey İsa Mesih'in kutsal kanıdır. Mesih günahlarımıza karşılık canını bir fidye olarak verdi çarmıhta ve bizim için ölümden dirildi. Biz de ona iman ederek günahlarımızdan af buluyoruz, arınıyoruz, kutsallaşıyoruz. Mesih'in yolunda bu şekilde ilerliyoruz. Dolayısıyla vaftiz hiçbir zaman için insanın canını kurtaramaz, günahlarını arındıramaz. Mesih o zaman neden vaftiz oldu? Sembolik olarak İsa Mesih orada günahından dönmüyordu ya da tövbe etmiyordu. Sembolik olarak İsa şunu demeye çalışıyordu. Yahya, ben biliyorum ki Rab seni seçti. Yolumu hazırlayan sensin. O yüzden ben sana geldim ve senin bu yapmış olduğun mesajına katıldığımı, sana gerçekten dahil olduğumu bununla göstermek istiyorum. Hatırlarsınız ilk İsa geldiği zaman Yahya ne dedi? Ha işte bütün dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu. Ve İsa ona işte sen beni vaftiz etmelisin dediğinde Yahya dedi ki hayır, sen beni vaftiz etmelisin. Ve İsa dedi ki hayır, Yahya öyle olmayacak. Yani doğruluk bu şekilde yerini bulmalı. Sen beni vaftiz et. Ben de senin bu hizmetini onaylamış olayım. Evet, biz aynı takımdayız. Aynı yoldan ilerliyoruz. Dolayısıyla Mesih İsa vaftiz olduğuna göre vaftiz insanın günahını sildirmiyor demektir. İlerleyen süreçte okuyoruz İsa Mesih de daha doğrusu öğrencileri birçok kişi vaftiz etti. Ve vaftiz ettikleri bu kişiler İsa'yı izliyorlardı. Daha sonra ise İsa Mesih ne diyor öğrencilerine? Gidin bütün ulusları öğrencilerim olmak üzere yetiştirin ve de vaftiz edin onları. Tabii ki bu olağanüstü bir şey. Yani Yahudi olan öğrenciler için bu <laughs> çok inanılması güç bir şeydi. Yani diğer uluslardan mı yani? Onlar da bize katılacak. Niye? Çünkü vaftiz demek aynı zamanda Mesih'in ailesine katılmak demektir. Bir anlamda onun çevresine dahil olmak demektir. İşte bu şekilde biliyoruz Elçilerin İşleri kitabını okuduğumuzda işte aradan birkaç gün geçtikten sonra Petrus kalkıyor, bütün halkın önünde vaaz veriyor ve birçok kişi diyor ki biz inanmak istiyoruz İsa'ya, ne yapmalıyız? Ve Elçilerin İşleri 2. bölümde yine bu sözleri okuyoruz. 38. ayette şöyle diyor. Petrus onlara şu karşılığı verdi. Tövbe edin, her biriniz İsa Mesih'in adıyla vaftiz olsun. Böylece günahlarınız bağışlanacak ve kutsal ruh armağanını alacaksınız. İşte Petrus'u dinleyen oradaki insanlar aslında Petrus'un sözüne inandılar. Evet, İsa'nın Rab ve kurtarıcı olduğunu, yani Mesih vaat edilen kral olduğunu kabul ettiler, ona inandılar ve şimdi diyorlar ki biz ne yapmalıyız? Bir sonraki adım nedir? Ve Petrus diyor ki öncelikle tövbe etmeniz lazım. Tövbe etmek ne demek? Yolunuzdan dönmek. Artık yüzünüzü Rab'be çevirmek, onun ardından gitmek demektir. Yani Bırakın bu eski yollarınızı, artık İsa'nın ardından yürüyeceksin. Aynı zamanda günahlarınızı itiraf edin. Rab'le ışıkta yürüyün. Ve tabii ki bunun da fiziksel görünür bir sembolü olarak da vaftizi söylüyor. Tövbe edin ve vaftiz olun. Tövbe edin ve vaftiz olun. Vaftiz olmak ne demek? Evet, biraz da herkesin önünde, herkesin de görebileceği bir şekilde ben artık İsa'nın ardından gidiyorum. Çünkü ne yapıyorlardı? Gidip de İsa Mesih'in adıyla vaftiz oluyorlardı. Yani ben onu izliyorum. Bu tabii ki toplumda çok büyük bir sansasyon yaratabilir. Belki de şimşekleri de üzerinden çekebilir. İnsanlar belki onları artık bundan sonra mimleyecek. Belki de onları toplumdan atacaklar. Nitekim bugün de öyledir. Yani Türkiye'de kaç defa buna rast geldim. Birisi çok böyle İsa Mesih'e karşı güzel sempati duyabilir. Kiliseye gelip gidebilir. Ailesi de çok bir şey demez. Hani tamam gitsin baksın, hani böyle güzel bir fikirdir, bir düşüncedir, meraklıdır. İşte gidersin böyle merakına. Ama kalkıp da o kişi vaftiz olduğu zaman ya da vaftiz olacağım dediği zaman ne oluyor? Evde kıyamet kopuyor. Çünkü vaftiz kırmızı bir çizgidir. Yani vaftiz olduğumuzda artık o çizgiyi geçiyoruz. Yani bir daha geri dönmemek üzere ben İsa'ya aidim. Onun yolunda ilerleyeceğim. Ben kendimi ona verdim demektir. Bu anlamda vaftiz önemli bir semboldür. Yine de bunu hep altına çiziyoruz. İmanlılar olarak bizi kurtaran vaftiz ya da vaftizin suyu değildir. O tören, o ritüel güzel bir törendir, önemli bir törendir ama bizi kurtaran çarmıhta canını veren İsa Mesih ve ona olan imanımız. Ona iman ettik ve o anda kurtulduk. Belki aylar sonra, belki yıllar sonra ancak vaftiz olabildik. O vaftiz sembolik anlamda çok büyük önem taşıyor. Fakat bizi kurtaran imandı, vaftiz değildi. Tabii ki bazısı sorabilir, bir insan vaftiz olmadan ya da hani diyelim ki iman etti ama vaftiz olamadan böyle vefat etti. Ne olacak o kişi? Kurtulabilir mi? Elbette. Çünkü bizi kurtaran yine imandır, vaftiz değil. Hani başkaları bu defa şunu diyor, o zaman vaftiz olmaya gerek yok herhalde. Hayır. Vaftiz olmak yine Rabbin sözüne göre gerçekten önemli bir adımdır. Önemli bir adım. Yani olmadan evet kurtulabiliyor muyuz? Evet. Örnekleri var Kutsal Kitap'ta. İsa Mesih'in hemen sağında solunda iki tane adam çarmıha gerildi. Bir tanesi orada çarmıh üzerinde İsa'ya iman etti. Dedi ki sen beni an, egemenliğine kavuştuğun zaman beni an diyor. İsa ona dönüp ne dedi?
Bugün sen benimle birlikte cennette olacaksın. Peki o adam iman etti, kurtuldu diyoruz. Vaftiz olma gibi bir lüksü var mıydı? Bir <laughs> imkanı var mıydı? Yoktu. Elleri çivili haçta. Ama o gün kesinlikle o adam kurtuldu. Evet, vaftiz olmadan insan kurtuluyor ama bu vaftiz olmamak için de bir bahane olmasın. Vaftiz olmak önemli bir adım. Şöyle bir örnek versem belki daha iyi anlaşılır. İki kişi ne zaman ve nasıl evleniyor? Yani gidiyorlar işte evlendirme bürosunda ya da ofisinde memurun karşısında oturup da kağıt imzalıyorlar. Ve kilisenin önünde tabii ki belki bunun töreni vardır. Ama mesela bunun ardından ne oluyor? İşte halk arasında akrabalarla beraber güzel bir düğün yapılır. Herkes çağrılır, herkes dans eder, herkes halay çeker, herkes sevinir, eğlenir, hediyeler getirir. Bu artık görünür boyutu. Peki yine sorarsak o kişi ya da o çift tam olarak ne zaman evlendiler? Ne zaman evlendiler biliyor musunuz? Düğün olduğu zaman değil. İmza attıkları zaman resmi olarak hem memurun önünde ya da pastörün ya da pederin önünde ne zaman orada imza atılarsa resmi olarak orada o evlilik gerçekleşti. Belki orada 2-3 kişi vardı sadece. Belki çok tanık yoktu. Ama evlilik orada başladı. Diğeri düğün belki bir gün sonra oldu, belki bir ay sonra oldu. Belki Covid'den dolayı aylarca geçmiştir ancak düğün yapabildiler. O ikinci boyutudur. Önemli bir boyuttur. Şimdi bunu yine iman ve vaftize benzetmek için kullanıyorum. İman o ilk atılan imzadır. Belki bir iki tanık vardı, belki hiçbir tanık yoktu ama Rabbin huzurunda biz imza atıyoruz, diyoruz. Evet Rab, ben sana aidim, iman etmişimdir. Ama ne oluyor? Akrabalarımız, diğer imanlılar bizlerle sevinmek istemiyorlar mı? Kesinlikle. Dolayısıyla nasıl ki bir düğün de iyidir ve gerekliyse, gerçekten o sevinci birlikte yaşamak adına önemli bir adımsa, aynı zamanda vaftiz de önemli bir adımdır. Biz yürekten Mesih'e iman ederek kurtulmuş olabiliriz. Bu harika. Ama diğer kardeşler de bizimle sevinmek istiyorlar. Hani düşünebiliyor musunuz? Bir çift var, evlendiler. İşte sonra damat diyor ki ya da erkek diyor ki ya biz düğün yapmayalım. Ya boş ver, zaten evlendik. Ne gerek var? Yani şimdi gelin üzülmez mi ya? Kardeşim sen bunu kutlamak istemez misin? Akrabalarımızı çağırsak, hep onlarla beraber sevinsek daha güzel olmaz mı? Yani yoksa utanıyor musun yani? Haşa haşa. Tabii ki utanmıyoruz. Dolayısıyla vaftiz de bu anlamda da önemli. Hani Rab diyor ki tamam benimle birliktesin, bu yoldasın, beni seviyorsun diyorsun. Ama kalkıp da bunu herkesin önünde neden yapmak istemiyorsun?
Neden o vaftiz adımını atmak istemiyorsun? Yani benden bir çekincen mi var? Bir utanıyor musun benden? Eğer gerçekten Rabbi seviyorsak ve onun yolunda olduğumuza gerçekten emin isek, o zaman bunu elbette ki duyurmak isteyeceğiz. Elbette ki bunu kardeşlerimizle beraber bunun sevincini yaşamak isteyeceğiz. Bu önemli bir adımdır. İşte Kutsal Kitab'ın diğer bölümlerinde bunun devamını okuyoruz. İşte Elçilerin İşleri kitabı boyunca sürekli olarak her kim Mesih'e iman ettiyse evet vaftiz oldular. Yani ben İsa'nın yolundayım dediler. Daha sonra tabii ki bununla ilgili başka ayetler var Pavlus'un mektuplarında özellikle. Mesela Romalılar 6. bölüm diyor ki mesela siz Mesih'e iman ettiğiniz zaman ne oldu biliyor musunuz diyor. Biz öldük ve dirildik. Eski yaşantımıza, eski hayatımıza biz resmen bir çizgi çektik üzerinden. Yeniden dirildik Mesih'le beraber ve bunu vaftize de benzetiyor. Vaftiz işte bunun sembolüdür. Vaftize de bunu biz resmediyoruz. Suya battığımızda ölmüş olduğumuzu, yani eski hayatımızı gömdüğümüzü orada resmediyoruz ve yeni bir yaşam sürmek üzere oradan diriliyoruz, sudan çıkıyoruz. Evet, biz yeni bir insanız artık. Vaftiz bu anlamda bunu da bize hatırlatıyor. Vaftiz sözü zaten eski Yunanca dilinde Mesih'in kullandığı ve elçilerin yazdığı dilde ne demek? Suya batıp çıkmak demektir. Yani batırılmak demek. Bir şekilde o eski olana son veriyoruz ve yeni bir şeyler ortaya çıkıyor. Bu önemli bir semboldür. Tabii ki arınma sembolü de var bunun içerisinde. Tabii ki biz fiziksel olarak arınmakla canımızı kurtaramayız ama ruhumuzun arınması olan Mesih'in gerçekten bize gerçekleştirdiği o kutsallığı anıyoruz. Rab bizi içten içe kutsal ruhla yıkıyor, değiştiriyor ve arınmış olduğumuzu bununla gösteriyoruz. Bu anlamda vaftiz birçok anlamda, gerçi birçok boyutu var bunun. Birçok anlamda Rab olan beraberliğimizi, birlikteliğimizi ve sevincimizi resmediyor. Ve bununla tabii ki isteriz ki bütün kardeşlerimiz, mümkün olunca çok kardeş sevinsin, şahit olsunlar. O yüzden mesela kilisece vaftiz ettiğimiz kişiler oluyor ara ve bunu yaptığımızda vaftiz olacak kişileri alıyoruz suyun içerisinde, ona işte gerçekten birkaç soru soruyoruz. Önce tanıklığını kardeşlerin önünde paylaşıyor. Ben böyle böyle İsa'ya geldim, iman ettim. Sonra suya götürüyoruz ve yine birkaç soru soruyoruz. Sen gerçekten İsa Mesih'e iman ediyor musun? Sen onun yolunda ilerleyeceğine söz veriyor musun? Kilisesine bundan sonra dahil olacağına söz veriyor musun? Kişi evet dediğinde Baba, Oğul, Kutsal Ruh'un adıyla onu vaftiz ediyoruz. Ve çıkıyoruz işte oradan, sudan çıktığımızda kardeşler ilahileri okuyorlar. Herkes seviniyor. Ama yine bunu da söylüyoruz. Orada izleyen kişilere diyoruz. Arkadaşlar, Siz burada şahitsiniz. Bu kişi İsa Mesih'in yoluna koyuldu. Bu kişi Mesih'in yolundadır zaten. İsa'yı seviyor ve sizin de bir burada sorumluluğunuz var. Tanık olarak yani burada kefil olmuş oluyorsunuz bu kişinin imanına. Bu kişiyle birlikte yürüyeceğinize ve ona aile olacağınıza söz veriyor musunuz? Bu da önemli. Evet, vaftiz bir şekilde bizi o aileye dahil ediyordur. Bu anlamda son bir soru var belki gündeme getirmemiz gereken, o da çocuk vaftizi. Çocuk vaftizi var mı Rabbin sözünde, Yeni Antlaşma'da? Net bir şekilde çocuk vaftizi ile ilgili bir ayet geçmiyor. Ama bazı sözler var ki bazıları işte hani bu olabilir sanki demeye başlıyorlar. Mesela Elçilerin işlerinde birkaç yerde, örneğin 16. bölümde 31. ayette okuyoruz. İşte orada Filipi kentinde Elçi Pavlus ile Silas hapisten çıktıkları zaman işte orada zindancı onları karşılıyor ve ne diyor? İşte ne yapmam lazım kurtulmak için? Ve Elçi Pavlus ne diyor? Sen İsa Mesih'e iman et ve o şekilde kurtulacaksın. Ardından diyor ki zindancı ile ailesi hepsi birlikte iman ettiler ve vaftiz oldular. Burada birinci nokta çok önemli. Kurtuluş nasıl oluyor? Kurtuluş imanla oluyor. Ve ancak imanla kurtuluş söz konusu. Ama orada ikinci belki nokta şu, vaftiz de vardı. Fakat bazıları diyor ki bak görüyor musunuz orada zindancı bütün ev halkıyla birlikte vaftiz olduğuna göre demek ki çocukların da vaftiz olması gerekiyor. Peki bu gelenek nereden geliyor? Aslında bu 4. yüzyılların başlarında başlamıştır. Yani İncil'de buna dair bir ayet olmasa da net bir ayet. Şöyle bir gelenek oluştu. Yani doğan imanlı ailelerde doğan çocuklar kiliseye getirilir ve işte kilise önderinin onun üzerine el koyup dua etmeleri istendi. Ama bir süre sonra böyle bir gelenek oluştu. Yani çocukları böyle kutsal bir su üzerine serpiterek ya da işte belki küçük küçük vaftiz ederek onları sanki Mesih'in ailesine daha bebekken dahil etmiş oluyoruz. Yani sembolik olarak bu güzel bir şey. Ama ilerleyen süreçte bu başka bir şeye dönüştü. Yani özellikle o Orta Çağ'daki Katolik Kilisesi'nin düşüncesinde bu farklı bir boyuta geldi. Şöyle ki her çocuk artık vaftiz edilmeli denmeye getirildi. Her çocuk vaftiz edilmeli. Neden? Çünkü vaftiz edilerek o çocuk Adem'den kalma günahtan arınmış oluyor. Hatta ilerleyen süreçte şöyle bir düşünce ortaya çıktı. İşte eğer biri bebekken vaftiz olmadıysa kurtulması mümkün değil. Ama görüyorsunuz yani bu Mesih'in, İncil'in çizgisinden bir hayli uzaklaşmış bir düşüncedir. Yani çünkü Rabbin sözünde öyle bir şey yok. Yani Rabbin sözünde kesinlikle böyle bir şey yok. Zaten baştan beri ne diyoruz? Vaftiz bizi kurtarmıyor.
Aynı benzer şeklinde bir bebek vaftiz edilerek canını kurtaramaz. Hiç kimse onun canının kurtuluşunun garantisini bu şekilde veremez. Böyle olsa da ne kadar güzel olurdu. Hepsini, bütün çocukları toptan böyle vaftiz edelim, bitsin bu iş. Ama hayır, öyle olmuyor gerçekten. Dolayısıyla bütün imanlılar bu konuda hemen hemen hemfikirdirler ki bir çocuk vaftiz edilerek kesinlikle günahlarından bağışlanmaz. Böyle bir şey olamaz. Kurtuluş ve bağışlanma imanla olur. İmanla olur. Yine de bazıları diyor ki yine o çocuğun ya da çocuklarımızı vaftiz ettirmekte fayda var. Şöyle ki onları sanki Rabbin ailesine dahil etmiş oluyoruz. Evet, orada canı kurtulduğuna inanmıyoruz. Ama sadece sembolik olarak Rabbin ailesine dahil oluyor. Bu güzel bir düşünce. Kutsal kitapta da şunu görüyoruz. Kimler vaftiz oluyordu? Kutsal kitaba göre Mesih'e iman eden, onun adını orada zikreden, yani İsa Mesih Rab ve kurtarıcımdır diyenler vaftiz oluyordu. Yani bu bilinçli bir adım olduğuna göre ve bunun ardında vaftiz geldiğine göre o zaman önce kişinin belirli bir yaşa gelmesi gerekiyor ki İsa'nın ismini zikretsin ve gerçekten iman ettiğini göstersin ve vaftiz bunun ardından ancak gelir. Öncesinde gelmesi çok mantıklı değildir. Dolayısıyla bu bir kafa karışıklığı yaratabilir. Mesela bazı yerlerde bizim de kilisemizde uyguladığımız bir şey var. Yeni doğan çocukları yine getiriyoruz. Anne babalarının da orada isteği üzerine el koyup dua ediyoruz. Rab bu aileyi bereketle. Anne babasına çok sabır ver. Bu çocuk senin ailende büyüsün. Yeri geldiğinde sana iman etsin, kurtulsun diye dua edebiliyoruz. Ve onun orada Rab'be adayışlarını kutluyoruz. Baba annenin böyle bir adama yüreği harika bir örnek ama o çocuk kurtulmuştur. Ya da hani orada vaftiz edilerek Adem'den kalma günahtan arınmıştı demek gerçekten çok doğru olmaz. Yine de bazıları diyor ki çocuk neden vaftiz edilmeli küçükken? Çünkü küçükken, bebekken vaftiz edilerek aynı bu eski antlaşmadaki sünnet olayı gibi oluyor. Hatırlarsınız eski antlaşmada İbrahim'in ailesinden gelen herkes, yani bütün Yahudilerin sünnet olması kesinlikle farzdı. Yani büyük temel bir buyruktu. Sünnet edilmeyen çocuk artık İbrahim'in ailesinden çıkmıştır sayılır. Bu prensipten yola çıkarak bazıları diyor ki aslında vaftiz sünnetin yerine geçmiştir. Eski antlaşmada Rabbin seçmiş olduğu halka dahil olmak için nasıl ki sünnet şart olduysa da yeni antlaşmada Rabbin halkına dahil olanların işte katılması için şart olan şey vaftizdir. Şimdi bunu yazan bir ayet yok kutsal kitapta. İncil'de böyle bir şey yoktur. Yani düşünce olarak belki kulağa hoş geliyor ama burada temel bir fark var. Birincisi, eski antlaşmada kimler sünnet oluyordu? Yahudi erkekler.
Kadınlar sünnet olmuyorlardı. Dolayısıyla bu eşit değildir vaftize. Vaftize çünkü kadın ve erkek herkes vaftiz olmalı ve Mesih'e bununla dahil olduğunu ya da iman ettiğini belirtiyordur. Aynı zamanda yeni antlaşmaya geldiğimizde artık sünnet geçerli değil diyor Elçi Pavlus. Biz artık ruhsal anlamda İbrahim'in ailesindeyiz ama bu sünnetle olacak bir şey değildir. Hatta çok ağır bir şekilde bunu Pavlus eleştiriyor Galatlılar bölümün, kitabın 5. bölümünde. Dolayısıyla hani bunu sünnetle eşleştirmek çok da sağlıklı bir düşünce değildir. Yine günün sonunda ne diyebiliriz vaftiz için, çocuk vaftizi için? Hani birileri çocukken vaftiz oldu. Belki ailesi böyle istedi. Ortodoks bir ailede büyümüş olabilir ya da her nasıl olduysa büyüdüğünde yine vaftiz olması yanlış mı? Bence bunda bir yanlışlık yoktur. Ne yazık ki karanlık çağında ya da daha doğrusu reformasyon çağının ilk aylarında bazı imanlılar bunu bu şekilde öğretmeye başladılar. Yani biz bebekken vaftiz olduk. Kimse bize sormadı. İmanlı değildik, hiçbir şey ikrar etmedik. O yüzden büyük olarak, yani reşit olarak biz vaftiz olmak istiyoruz dediklerinde ve vaftiz olduklarında diğer reformcular onlara zulüm etmeye başladı ve büyük bir katliamlar da yapılmıştır bu uğurda. Ne yazık ki diyorum. Çünkü kutsal kitapta aslında bu doğrusu budur. Kişinin gerçekten kendi rızasıyla, kendi imanı doğrultusunda, kendi isteğiyle, iradesiyle vaftiz olması kutsal kitabın öğretisidir. Bunu savunmalıyız. Dolayısıyla birisi bebekken belki kendi isteği dışında vaftiz edilmiş olabilir, babasının, annesinin isteğiyle ya da kilisenin emriyle. Ama reşit olarak vaftiz olması da gereklidir. Diyeceksiniz kutsal kitabın neresinde böyle çift var, vaftiz var? Örnekleri var aslında. Elçilerin İşleri 19. bölümde okuyoruz. Orada Pavlus Yahya tarafından vaftiz edilmiş bazı gençlerle karşılaşıyor. Ve onlara söylüyor işte hani siz kutsal ruh hakkında bilginiz var mı? Bir şeyler öğrendiniz mi? Onlar diyor ki hayır, biz yani Yahya'nın vaftiziyle buraya kadar geldik. Ama ruhtan, kutsal ruhtan, Mesih'ten çok bir haberimiz yoktur. Pavlus onlara orada öğretiyor. Diyor ki hayır bak İsa Mesih geldi. Kurtarıcımız odur. Ona iman ederek vaftiz olmanız gerekiyor. Kutsal ruhu alacaksınız ve hepsi orada vaftiz oluyor. İkinci kez vaftiz oluyor. Yani önce Yahya'nın vaftiziyle bir şekilde bir adım attılar, bir tövbe ettiklerini gösterdiler. Ama daha sonra Pavlus'un da öğretisi doğrultusunda hepsi tekrardan vaftiz oldular. Toparlamak gerekirse yani vaftiz önemli, büyük bir konudur. Ve şunu yine altına çizmek lazım. Vaftiz gerçekten o kırmızı çizgidir. Biz Mesih'e iman ettiğimizde gerçekten ondan artık razı olduğumuzu, onunla birlikte yürüdüğümüzü, ailesine dahil olduğumuzu vaftiz edilerek gösteriyoruz. Ve bu Bütün toplulukla kutlayabileceğimiz bir şey. Bu anlamda hani birinin kendi isteğiyle bir reşit olarak yapıyor olması çok önemli. Hani bazıları sorabilir, hangi yaştan başlayabilir? İşte o yine kilisenin kararına ve iradesine kalmış bir şey. Ama temel öğreti şu kutsal kitabın. O kişinin kendi rızasıyla, kendi iradesiyle Mesih'e iman ettiğini orada belirtebilmesi gerekiyor. Yani çünkü vaftiz imanı izler. Öncesinden gelmez. O yüzden her çocuk farklı olabilir. Kimi çocuk var ki 10 yaşında ya da 12 yaşında çok net bir şekilde Mesih'e iman ettiğini söyleyebiliyor. Bazıları var ki hani işte ancak yıllar sonra bunu kabul ediyorlar. Ama her nasıl olursa olsun o kişi yaşı belki genç olabilir. Mesela eşim daha 6-7 yaşlarında gerçekten çok net bir şekilde İsa Mesih'i tanıdığını ve ona iman ettiğini ifade etti ve ailesi onu bu şekilde vaftiz etti. Çünkü kendi istedi bunu. Belki bu çok erken gelebilir bazılarına ama yine kendi isteği uyarınca onu vaftiz ettiler. Sonuçta önemli olan iman ve ardından vaftiz gelir. Bu şekilde herkese bunu söyleyebiliriz. Evet, ben İsa Mesih'in yolundayım. İmanlar arasında bunun gibi birçok farklı çekişmeli konular olabilir. Bu konuda farklı da düşünebilirsiniz benden. Olabilir. Bana yazın. Yine benim için önemli olan kutsal kitapta ne yazıyor? Eğer kutsal kitap bir şey buyuruyorsa hay hay yaparız. Bu Rabbin sözüdür. Ama dediğim gibi burada çocuk vaftizi net bir şekilde görmediğim için bunu uygulamam doğru olmaz. Yine de anne babalar çocuklarını getirip el koyup dua eder misiniz dediklerinde severek bunu yaparım. Yani o ailenin, babaannenin de imanını temsil eder. Ama o çocuk hemen orada yırtmıyor. Hemen orada kurtulmuyor. O çocuğun kendi rızasıyla bir gün iman etmesi gerekiyor ki Mesih'in yoluna girsin ve adına vaftiz olsun. Başka bunun gibi konular varsa gündeme getirmemi istediğiniz yazın. Güzel bir şekilde bunları tartışmaya çalışırız. Rab sizi bereketlesin kardeşler.